Ya arkadaşlar şimdi güzel para kazanıyorum. Güzel işler yapıyorum. Yani bereketli gidiyor işler. Ama para nereye geldi, nereye gitti? Yani eski dönemde hiçbir farkı yok. Yine param yok yani. Bir şekilde gidiyor para. Sizden de bundan çözüm istiyorum artık bu bölümde.
Orçun, sakin oluyoruz. Parayı kazanmak kadar yönetmek de kıymetli. Biz bugün Aysan'la birlikte parayı kazandık. Nasıl yönetiriz? Burayı konuşacağız. Değil mi Aysan?
Aynen öyle. Çünkü en büyük yanılsamalardan bir tanesi sadece parayı kazanmaya odaklanmamız. Aslında parayı doğru yönetmemiz de gerekiyor Orçun.
Bakalım, kulağımı açtım, dinliyorum sizi.
Aslında hepimiz para kazanmaya çalışırken iş hayatında bu hengame içerisinde tek odağımızı para kazanmak olarak görüyoruz. Aslında burada küçük bir yanılsama oluyor bence. Çünkü tabii ki de para kazanmaya çalışmalıyız. Standartlarımızı arttırmalıyız. Zaten bunun için mücadele veriyoruz. Ama burada bunu yönetmek de çok önemli. Çünkü örneğin bir asgari ücretli belki belirli bir oranda tasarruf edebilir, kazandığı parayı doğru yönetebilir veya çok daha fazla kazanan birisi tamamen tüketime yönlenebilir. Bu noktada harcamaya çok yöneldiği için tasarruf edemeyebilir ve doğru bir para yönetimi yapamayabilir. Aslında burada sadece para kazanmak değil, para kazanmanın dışında odaklanmamız gereken bir diğer noktada yönetmek diye düşünüyorum Elif. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Çok doğru söyledin Aysan. İnsanlar parayı kazanırken psikolojik savaş veriyorlar baktığınızda. Sürekli kafalarında bir meşguliyet var. Bu meşguliyeti gidermenin en kolay yolu da aslında hedef belirleme. Şimdi ben 10 yıldır sektörün içerisindeyim ve gözlemlediğim yegane şey hedef belirleyemiyorlar. Yani hedef belirlediklerinde süreç daha kolay akıyor. Odak oluyorlar, ne yapılacaklarını biliyorlar ve sürenin sonunda uzun vadeli süreçler bunlar zaten. Bekledikleri yere mutlaka geliyorlar. Hedef belirlemek önemli. Yani parayı kazanmak değil, yönetmek mesele. Ama parayı yönetmeyi beceremezseniz para sizi yönetir bu sefer. Sizi ihtiyaç haricine yönlendirir. Yani tasarrufu harcamaya yönlendirir. Orayı doldurabilirse kişi, işte bireysel emeklilik gibi yaptığı yatırımlarla düzenli olarak doldurabilirse işte o zaman kıymetli olur. Şimdi ben kendimden örnek vermek istiyorum bu konuda. Şimdi ben ne yapıyorum? Bugün kazanç için bir psikolojik savaş veriyoruz baktığında. Çalışıyoruz herkes yani. Bugün dünyada herkes çalışıyor. Hayatını idare ettirebilmek için çalışıyor. Şimdi bu idare ettirmeye çalıştığımız yerde biz ne yapıyoruz? Bu parayı yönetmeye çalışıyoruz. Şimdi yönetmeye çalıştığımız noktada da benim kendim için uyguladığım bir yöntem var. Ben paramı alır almaz ilk başta tasarrufa ayıracağım kısmı dağıtırım. Geriye kalanla aslında ne yapıyorsun? İdare etmeyi öğreniyorsun. Şimdi burada da bireysel emeklilik kullanıcıları bunu en başında yaptıklarında ister istemez tasarruf elde etmiş oluyorlar. Ve biz aslında yönetme tarafında kredi kartından aldığımız ödemelerle emeklilikte kredi kartından ödeme yapıyor portföyler. İşte banka hesaplarından ödeme yapıyorlar. Direkt tasarrufa ayrılan noktada kalanla da idare etmeyi öğrendiklerinde bu iş Belirledikleri hedefe doğru gidiyor baktığında. Öyle değil mi?
Kesinlikle psikoloji konusuna değinmek istiyorum. Gerçekten parayı kazandıktan sonra da yönetme tarafında psikoloji çok önemli. Yani hem doğru bir psikolojiyle yönetmemiz gerekiyor hem de aslında tasarruf ettikçe, parayı doğru yönettikçe benim kendi psikolojim de daha iyi oluyor.
Evet.
Yani çünkü geleceğe daha umutla bakabiliyorum.
Evet.
Çünkü kenarda, köşede bir işte acil gün için bir para olması veya orta ve uzun vadeli işte bireysel emeklilik gibi geleceğimi hazırlayan bir planın olması benim psikolojimi de aslında olumlu yönde etkiliyor. Aslında işte parayı yönetirken, daha doğrusu kazandıktan sonra yönetirken, bu arada ben de senin gibi işte ne yapıyorum? İlk etapta tasarrufun altın kurallarından biri kazandığımız rakamın aslında hemen tasarrufa ayırmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü çok fazla zaten tüketim endeksli yönlendirmeler içerisinde yer alıyoruz ve bu tuzağa da düşebiliyoruz.
Evet.
Aslında ilk etapta tasarrufu ayırırsak kalan rakamlarla zaten idame etmeye alışıyoruz. Bunu da orta ve uzun vadede gerçekleştirdiğimizde aslında bir disiplin içinde olmuş oluyoruz. Finansal okuryazarlık burada tabii devreye giriyor. Burada parayı doğru yönetebilmek adına önce duygularımıza hakim olmamız gerekiyor. Doğru bir psikolojide olmamız gerekiyor.
Evet.
İşte sakin kalıp fon çeşitliliğini zaten hep konuşuyoruz seninle de beraber. Fon çeşitlilikleriyle beraber kendimi güvende hissedip ben burada Fonpro'dan çok destek alıyorum. Hem de geleceğe yönelik de duygularımı daha doğru kontrol etmiş oluyorum. Çünkü güvende hissediyorum kendimi.
Burada zaten kıymetli olan parayı kazanan değil, parayı yöneten kazanır. Hayatına bunu adapte edip, bu düzeni, tasarrufu kendinde sağlayıp her ay belli bir meblağı ayıran kişi işte o zaman hedefine de ulaştığı için o kişiyi biz artıda görüyoruz. Emeklilik tarafında çok şanslı portföyler. Çünkü istedikleri enstrümanları alabilirler. Bugün dışarıdan aldıkları enstrümanları sistemden de alabilirler. Ama bu demek değil ki sadece bütün paramızı, bütün tasarrufumuzu emekliliğe ayıralım. Bu değil. Bunu zaten desteklemiyorum. Ama emeklilik dediğimiz kısma doğru bir meblağ ayırmalıyız ki biz aslında çalışma hayatını yavaşlattığımız evrede, emeklilik aşamasına geçtiğimiz evrede işte o zaman o aradaki boşluğu doldurmak için bireysel emeklilikleri kullanmalıyız. Yani takviye olarak düşünebiliriz. O güce sahip olmuyoruz neticede emeklilik sürecinde. Aynı güçle çalışamıyoruz, aynı enerjiyle çalışamıyoruz. Ne istiyoruz mesela? Dünyayı gezmek istiyoruz, değil mi? Daha çok aklımızda kalan, yoğunluktan yapamadığımız şeylere yönelmek istiyoruz. İşte burada da yaptığımız tasarruflar çalışma hayatımız boyunca bir kenarda hedef belirleyip hedefe doğru koşturduğumuz tasarruflar devreye giriyor. Süreç tamamlandığında işte onları kullanmak için doğru zaman oluyor.
O döneme eli cebi dolu girmeliyiz.
Valla dünyayı gezmek demişken benim en çok ilgimi çeken noktalardan biri. Çünkü aslında dediğin çok doğru. Şimdi hem orta vadeli hem uzun vadeli aslında tasarruf yapmak gerekiyor. Ben burada 80'e 20 kuralını uyguluyorum. Yani işte kazancımın %20'sini mutlaka tasarrufa ayırmaya çalışıyorum. Ki burada işte dünyayı gezmek ve seyahat etmekle ilgili çok fazla hayalim olduğu için bunlarla alakalı da planlama yapmış oluyorum. Bu da beni çok özgür hissettiriyor aslında. Yani parayı kazanmanın dışında yönetmenin verdiği noktada da zaten duygusal tarafta kendimizi hem güvende hem de özgür hissetmemizi sağlayan bir unsur olmuş oluyor. Aslında burada zaten bu tarz tasarruflara yönlenerek ve hatta finansal terapi videolarını da izleyerek kendi finansal okuryazarlığımızı da bu anlamda desteklemiş oluyoruz ve bu bilinç de bir anlamda güven duygusunu yine yaratıyor. Yine aslında duygulara değinmiş oluyoruz. Ben bu özellikle özgürlük ve güven duygularına değinirken işte tasarruf etme tarafında geleceğe yönelik hem umutlu bakıyorum hem de bu tarz videolar ve uygulamalarla da kendimi şu şekilde güvende hissediyorum. İşte FonPro'ya giriyorum mesela mobil uygulama üzerinden. Oradan aldığım bir öneri beni aslında rahatlatıyor. Yani çünkü orada bir uzman görüşü var ve o görüş doğrultusunda hareket etmek, tabii ki kendi finansal okuryazarlığımızı sürekli biz güncel tutmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu duygular da çok önemli diye düşünüyorum. Para kazanma tarafının dışında para yönetme tarafında.
Kesinlikle katılıyorum. FonPro portföylerimize de baktığında güvende hissettiriyor. Yani o psikolojik içeride verdikleri savaş var ya, neyi seçmeliyim, neyi almalıyım, nasıl yapmalıyım? Onu işte hafifleten yer aslında baktığında.
Evet. Evet, yatırım bayağı bir duygulara yönelik aslında.
Evet, evet.
Aslında tüketim de öyle. Bazen bu yanılgıya da çok düşüyoruz.
Evet.
Bazen kazandığımız rakamları direkt tüketime yönlendiriyoruz. Dediğim gibi orada çok fazla unsur da bizi yönlendiriyor. Orada biraz sakin kalıp tasarrufa da bütçe ayırmalıyız. Aslında toparlamak gerekirse para kazanmak ve para yönetmeyi bir arada düşünmek gerekiyor. İkisi birbirinden ayrılamaz bence. Bir bütün olarak görüyorum. Çünkü bana bu duygularıma da aslında hitap ediyor. Az evvel bahsettiğim gibi hem güvende hissettiriyor hem de daha özgür olmamı sağlıyor aslında.
Bugünkü paylaşımlarımız çok güzel oldu. Bence farkındalık açısından da önemli noktalara değindiğimizi düşünüyorum.
Valla Orçun, biz burada muhabbete daldık ama seni unuttuk sanma. Umarım faydalı bilgiler vermişizdir sana da.
Çok güzel dinledim. Çok da verimli oldu. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Orçun. Orçun için faydalı olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşürüz.